Hocam. Anam. Ay, şöyle. Ranzalar yanlarda. Şöyle. Oo, <laughs> arkada bir oda daha çıktı. Tamamen ayrıyeten bir yatak odası var. Hocam nedir bunun boyu?
Hoş geldin. Bu beş doksan uzunluğunda, iki bin yüz kilo ağırlığında, iki on iki yüksekliğinde, iki sekiz genişliğinde bir karavan.
beş doksan.
Bir platform diyelim.
Maşallah. Zaten belli. İçeriden habire bir şeyler çıkıp duruyor.
Evet, bu bir platform aslında.
<laughs> Evet.
Bunun her şeyini, her yerini değiştirebilirsiniz. Dışı komple alüminyumdur. altmış dansite kırk milimetre kalınlığında bir yalıtım.
Biraz sanki offroad gibi gibi tasarlandı.
Evet, bu özgün bir tasarıma sahip. E, emsali yoktur. İçinde komple sıcak bir ortam oluşturmak için her yerde mobilya kullandık. Dışı da komple alüminyumdur.
Evet. Eyvallah.
Tezat ters köşe yaptık burada.
<laughs> Oo maşallah.
Evet, burada kasetli tuvaletimiz var. Komple alüminyum tabanlı alüminyum şey, e, lavabomuz var.
Evet. Hmm, şunları falan çek.
Dolabımız var.
Fiyat ne, en son onu sorayım.
Ee, altı yüz binler bandından başlıyor. Bu görmüş olduğunuz karavan çift televizyonuyla beraber iki K V e, invertörü, iki K V interneti, beş buçuk K V Webastosu, dört yüz watt aküsü, şey dört yüz amper aküsü, yedi yüz elli watt e, güneş panelleriyle beraber yedi yüz yirmi bin lira.
Babastosu. Yani kullanıcıya hiçbir şey kalmamış takacak neydi?
Bunu yapabil projeksiyon cihazı e, tul perdeye e, sonradan akuple edilebilir.
<laughs> Evet.
E, yukarıda mangal yapmak isterseniz ona göre korkuluk yapmamız gerekecek ve merdiven koymamız gerekecek.
O, o da var yani. Yani tavana o kadar güveniyorsunuz.
Tavana kesinlikle güveniyorum. En son gördüğümde üzerinde yedi kişi vardı.
Oh.
E, hiçbir sıkıntı olmaz. Komple alüminyum karkas döndük. Dışı komple alüminyum, iki milimetre kalınlığında alüminyum plakalar döndük. Perçin atmadık, komple kaynak yaptık ve bu kadar Halim Arabacı ben.
İsim neydi bu arada?
Ee,
Halim Bey, bu arada bir şey söyleyeceğim. Çok güzel anlatıyorsunuz. Hani ben karavanı da bu arada çok beğendim. Fiyat da çok böyle alınabilirliği var yani.
abartı bir fiyat değil. Bu karavanı hurdaya atsanız alüminyumu iki yüz altmış bin lira yapıyor.
Değil. Ben bir şey soracağım ama bu kadar şey ağırlık ne kadar? Yani ağırlığı ne kadar?
iki bin, iki bin yüz kilo, fakat bunu alüminyumdan değil, polyester plakadan yaparsak daha da düşüyor.
Hmm.
Hani yüz altmış kilo oradan düşer, e, aks koymazsınız iki yüz kiloya yakın oradan düşer.
Çift. Evet, çift taks.
Yani düşürmek de kaldırmak da sizin elinizde. Bu dediğim gibi bir platform. Platform olduğu için her şeye hazır bir karavan.
Zaten sizin prefabrikler de size ait değil mi?
Tiny House'lar da bizim, konteyner da bizim, karavan, bu karavan beş doksan da bizim, üç doksanlar da bizim.
Evet, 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 evet.
Bundan sonraki gelecek olan modeller de teardrop modeller.
Yeriniz neredeydi?
Sapanca Akçay yolu üzeri.
Tamam, arkadaş söylemişti ya. Ben mutlaka geleceğim.
Evet, Ertek otomotiv çatısı altındayız. Hepsinde çift katmanlı plexi camlar kullandık.
Mutlaka geleceğim.
Sineklik, güneşlik kullandık. E, led bariyer ışıklar kullandık.
Evet, çok güzel olmuş ya.
E, renklendirdik. Gece lambası şeklinde renklendirdik. Mavi de yanabilir, kırmızı da yanabilir. Düz beyaz yanabilir.
E, çok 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 çeşit, ucu açık dünya.
Evet evet öyle. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim.
Çok sağ olun.
Geldi mi tuvalet banyoyu?
Evet, düz ayak yaşamak isteyenlere. Şimdi hanım diyor evi satalım.
Yani siz hayal edin, ben gerçekleştireyim.
Düz ayak yaşayalım diyor. Bir evin kalan parasıyla bir arsa çakalım diyor. Hemen gaza getiriyor beni. Aslında düşünmeden dalmak lazım ama biz bir türlü beceremedik onu.
Eğer sormak istediğim bir şey olursa bana sorun. Ben evet ve hayır diye size söyleyebilirim. Çünkü ilk önce benim hayal etmem lazım, sonra yapmam lazım.
Evet. İşte bunlar da bizim kızlar böyle.
Aşkım baksana.
Heh, beğendiniz mi? Bizim evden güzel olmuş be.
Çünkü
Allah'ın seversen.
Seviyorum bu ahşapla beyazı bir
işte çatı biliyorsunuz gelecek kar hesabı, rüzgar hesabı, yapıya zarar verme ihtimali olma karşı
Görüyor musun? Çok şirin değil mi ya? Hep dizayn olmuş.
Evet. Yani şöyle düşün, sabit e, kulübe var, onun çatısı
size bilgi vermem lazım.
Oh.
uçuyor. Bir tane ofis yaptık, onun çatısı uçtu
Yavrum benim.
Yandakine gidiyorum Seçkin.
falan. Öyle bir rüzgar var.
Evet, geliyorum.
İşte onu ben hesaplamam lazım ki ondan sonra ben size olum olmasın, olum bir hesabım var.
Ergonomik olması lazım.
Ne kadar daha bunun fiyatı?
sekiz yüz elli bin lira efendim.
Tamam, hemen aldık. <laughs> Direkt, direkt satıcıdan.
Hemen vereyim efendim.
<laughs> Ya hanım diyor düz ayak diyor. Çok güzel olur diyor. Bir arsa alalım diyor. Koyalım bunu diyor. <laughs> Gaza geldi fena.
Çok güzel ama. Bir şey söyleyeyim mi?
Bakalım. Yeriniz nerede sizin?
Sapanca Çay'da.
Evet, araç bir milyon yedi yüz. Ee, gördüğünüz her şey dahil. Gördüğümüz her şey dahil değil mi? Bu bir milyon yedi yüz şu anda. Tamam.
Araç daha iyi.
Evet. Yani şu yatağı şöyle yapmakla acayip bir alan kazanmışlar. Şurada böyle yan yana gidemiyorsun. Ve yatak büyük yani. Çok güzel bir dizayn olmuş. Evet. Ayağını uzat. Yat. Ferah ya, çok ferah. Ama yirmi metreküpü falan bulduğunu söylediler aracın. E, bunları bilerek böyle aslında çok geniş burada evler kullanılabilir ama bence bu çok yani mobil için daha uygun. Şöyle aracı dışarıdan göstereyim. Bu arada araç yeni. doksan dokuz bin kilometrede. Bu satılmış. Şöyle Iveco zaten. Yani evet. Benim fuarda en sevdiğim Tiny House bu. Fuara özel sekiz yüz elli bindi fiyatı. Şöyle buradan bir girelim hemen. Evet. İçerisi çok sıcak bu arada, dışarısı buz gibi.
Seçkin çay içer misin aşkım?
Vallahi olur.
Beyefendi çay ikram ediyor bize.
Teşekkür ederiz. Fuara özel sekiz yüz elli değil mi o? Hala o fiyatlarda mı? Ha, sizle görüşmüştük akşam.
Güzel bir tanıtım videosu çeksene.
Evet, şuradan şöyle çıkıyoruz. Çok kalabalık olduğundan.
Şeker kullan. Buse şeker atıyor musun? Evet atarım. Sen iki tane ikisi nerede?
Yenge iner misin bir oradan? <laughs> Bir in. <laughs> Çekim yapayım. Kocam mı yatıyor orada senin?
Kocam yatıyor.
Allah seni.
<laughs> Nerede bulursak çek.
Arkadaş hiç hiç yani kaçırmıyorsun ha. Hiç kaçırmıyorsun. Ne kadar sıcak değil mi içerisi? Kapı açık ha. Asıl olayı bu değil. Asıl olayına geleceğiz şimdi. <laughs> Şimdi asıl olayını bir göstereyim.
Ben burada yaşıyorum ya.
Ha, bunda yaşam var mı?
Yazlık olarak değil yani tam zamanlı yaşayabilirim.
İki ay karavanda yaşıyorsam.
Evet şöyle üst katına çıkalım. Vallahi ben bayıldım da fiyat da uygun geldi, bilmiyorum. Fakiriz aslında kardeşim.
Önce ben ineyim, ben seni alayım.
Pardon. Öyle. İşte şurada bir jacuzzi'miz var. Bekle dur bekle. Şimdi burası ıslak olduğu için. Evet. Düşünsene bunu deniz kenarında. Allah'ım çok soğuk ama ya. Bayağı bugün hava Sapanca'da iyi esiyor. İşte zaten olay şudur. Ya da budur. Hepsi dahil bu arada. Ufak tefek aşağıda oturma grupları herhalde şunlar dahil değil. Bunu şimdi sorarız bir daha. Netleştirelim. Güneş paneli buna yerleştireceksin. Seyyar bile koyarsın yani. Evet. Yengem geliyor. Yukarıda jacuzzi var. Hadi git oraya git.
Bakacağım şimdi, merak etme.
Yukarıda ja- Aa, yukarısı efsane ya.
Hayatım çay alır mısın?
Alayım. İçeride duralım bence ya. Dışarısı bayağı soğuk.
Evet evet. Şu şuradaki karavana da bakıp bir gelelim mümkünse.
Ay çok güzel. Evet şöyle bir sürü saklama alanı görüyorsunuz.
Dolapları göstersene.
Dolapların şimdi içinde özel eşyalar olabilir. Evet burada bir de bakın ayrı bir duşumuz var. <laughs> Fazla fazla.
Bu geç de götürülüyor.
Neyle ısınıyor abi bu?
Şey, klima.
Klima. Ha klima. Elektriği buradan aldınız tabi. Normalde güneş paneli de ayrıyeten monte ediliyor değil mi?
Güneş paneli koyabilirsin. Edilebilir.
Tabi.
Ama lityum pilli alırsan daha iyi. Çünkü çamaşır makinesi kullanırsan diğer jelleri üç dört ayda bir bozar.
Normal satışı bin yüz.
bin yüz lira, şu anda sekiz yüz lira.
bin yüz. Bu eşyalar falan dahil değil ama herhalde.
Abi onlar aksesuar, diğerleri dahil ama jacuzzi falan her şey dahil.
Jacuzzi falan hepsi dahil.
Tabii dahil.
Klima. Klima da dahil. Çok güzel ya.
Bunu normal bir işi de taşırsın. Araç çekicileri var ya, onları taşıyabilirsin. Bir de Amarok tarzı iki bin beş yüz motorda taşıyabilirsin.
Evet.
iki bin beş yüz metre. İçerisi ne kadar güzel. Kaçlık? dokuzluk mu bu klima ya?
bin iki yüz abi.
bin iki yüzlük on iki metre. Yani abisi bir şeymiş.
Bize bakalım.
Ne güzel ısıtıyor ya.
Nasıl yapmışlar? Selamünaleyküm.
Kimse.